Herkese merhaba. WordPress sistemi kullanıyorsanız bu video sizin için. WordPress sisteminde bir S E O kontrol listesi gibi düşünebilirsiniz bu videoyu. Kolay bir şekilde WordPress sisteminde S E O konusunda neler yapılabilir bu videoda detaylı bir şekilde göreceğiz. Video aşırı uzunlukta değil. Sadece dört beş dakikada temel olarak S E O konusunda neler yapabilirsiniz bu videoda öğrenebilirsiniz. Bu video daha önceleri vermiş olduğum S E O eğitiminden bir kesittir. Şimdi videoya geçip temel olarak neler yapabiliriz birlikte göz atalım.
Bu videomuzda da yapacağımız bütün S E O çalışmalarının ne olduğuna kısaca göz atacağız. Yani bir check listi gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi sırasıyla başlayalım. Öncelikle etki alanımızı seçmemiz gerekiyor. Etki alanı nedir? Bazı sitelere baktığımız zaman arkadaşlar alan adına bakıldığı zaman W W olarak yazılıyor. Bazılarında da yazılmıyor. Bu W W veya yazılmaması tamamen etki alanı seçimiyle alakalı bir konudur. Eğer daha önceden yayın yapan bir siteniz varsa etki alanınızı seçmeniz konusunda ufak bir aramayla hangisini karar vereceğinizi belirleyebiliyorsunuz. Örnek olarak MyNet düşünürsek site iki nokta üst üste ve w w nokta mynet nokta com şeklinde yazdığımız zaman bu şekilde aramanın ne kadar olduğunu görebiliyoruz. Yaklaşık beş milyon altı yüz yetmiş bin sonuç var arkadaşlar. Aynı şekilde W olmadan yazdığımızda da yedi milyon yedi yüz kırk bin sonuca ulaşıyoruz. Uzmanlara göre önerilen e, arama hacmi hangisi daha fazlaysa bu şekilde etki alanınızı belirlemenizdir. Ben W olarak belirledim. Bu şekilde kullanıyorum. Bunun dışında <clears throat> bir diğer konu ise kalıcı bağlantılarımızı belirlemek. Kalıcı bağlantılarımız daha önce belirtmiştik. Kategori kısmı vardı WordPress'te. O kategoriyi kaldırmak için bir eklenti kullanmıştık. Bunun dışında da dikkat etmemiz gereken kalıcı bağlantımızın alan adı ve sonrasında da yazı ismi oluşacak şekilde ya da kategori ismi oluşacak şekilde hazırlanmış olması gerekiyor. Bunun için de WordPress'te ayarlar kısmından kalıcı ayarları, kalıcı bağlantıları bu şekilde ayarlamamız gerekiyor. Bunun da üzerinden geçtikten sonra yorumlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Yorumlar kısmı oldukça önemli. Neden derseniz bir siteye girdiğinizde, bir içeriğe göz attığınızda alakasız yorumlar görebilirsiniz. Bu tamamen yorumların kontrol edilmemesinden kaynaklıdır. Yorumlarınızı sizin kontrolünüzde olması için ayarlar WordPress panelinizde ayarlar kısmından tartışma bölümüne giriyorsunuz ve Her yorum yapıldığında bir yorumu denetlemek üzere beklemeye alındığında yorumların el ile onaylanmalıdır seçeneklerini seçip onaylıyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra da yapılacak işlem, yapılan yorumlar size bildirilecek ve siz eğer yazıyla alakalıysa ve backlink çalışması değilse onaylayacaksınız ve S E O açısından sitenize katkı sağlamış olacaksınız. Bunun dışında ön bellekleme olayı vardı. Ön bellekleme olayı için eklenti kullanıyoruz. Bunu da bir önceki videolarda anlatmıştık. Diğer üzerinde durmamız gereken konu e, linklerin oluşturulması, yani kısa U R L'lerin kullanımı. Uzun U R L'ler Google içerisinde, Google bakımından e, pek önerilmiyor arkadaşlar. Nedeni ise Google e, bunların kullanıcı açısından pek uygun olmadığını düşünmekte veya kendi çapında başka bir düşüncesi olabilir arkadaşlar. Bu yüzden size önerim, örneğin işte iki bin yirmi yılının en iyi WordPress temaları şeklinde bir yazınız varsa bunu bu şekilde değil de en iyi WordPress temaları şeklinde yazmanızdır. Aynı mantıkla diğer içeriklerinizde ve linklerinizde oluşturabilirsiniz. Bunun dışında benzer sayfaların önlenmesi var arkadaşlar. Benzer sayfaları eğer önlemezsek Google bunu başka bir sayfa gibi algılayacak ve bu şekilde indeksleyecek ki bu da istemediğimiz bir durumdur. Bunun için Canonical diye bir e, ayar var arkadaşlar. Canonical yani benzer sayfaları düzenlememiz için. Daha önce bir S E O eklentisi eklemiştik. Bu S E O eklentiler kısmına girdiğimizde ayarladığımız kategorilerin en alt kısmında o S E O eklentisinin bir e, ayarlama kısmı var arkadaşlar. Meta tagleri falan ayarlayabiliyoruz. Orada gelişmiş seçeneğine tıkladığımız zaman aynı adres yazan bir yer var. Buraya kategoriyi e, hangi kategori ise yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yalnız sonuna bu slash'ı yazmayı unutmuyoruz. Aksi durumda onaylanmıyor ve sorun çıkartıyor. Bu şekilde belirttikten sonra Google diyor ki diğer bir, iki, üç, dört, beş devam eden sayfalar da diyor bu kategoriye bağlı diyor. Bu nedenle diyor benzer sayfalar diyor. Ben diyor sadece diyor bu linki diyor dikkate almalıyım diyor. Ve indekslemesini de ona göre yapıyor ve S E O bakımından da sitenize artı puan veriyor arkadaşlar. Aynı şekilde e, değeri düşük olan e, içerikleriniz varsa bunları da no index yapabilirsiniz. Yani indekslenmesini önleyebilirsiniz. Bunun için de genel ayarlar no index kısmında yapılabilir arkadaşlar bu S E O eklentisinin.
özelliklerinden biri. Mesela WordPress panelinde ulaşılmasını, indekslenmesini istemeyiz. Bu nedenle no index yapabiliriz. Diğer bir önemli husus da S S L sertifikasının kullanımı. Bunun için de zaten bir eklentimiz var. Eklentiyi bir önceki videolarda gösterdik. Kurulumunu yapıp aynı şekilde hosting firmamıza bildirim yaptığımızda sertifikamızı aktif hale getirmiş oluyoruz. Diğer bir durum da görseller. Görselleri de optimize etmek için yine bir eklenti kullanıyoruz. Bu eklentiyi de bir önceki videolarda anlattık. Bundan sonraki önemli kısım ise eklentileri, e, pardon eklentileri değil, görselleri sitemize yükledikten sonra alternatif metin, başlık, altyazı ve açıklama kısımlarını girmektir. Bunları girdiğimiz zaman Google aramalarında da görselin neyle alakalı olduğunu belirtmiş olacağız. Bunun dışında site haritası ve robot T X T dosyalarını oluşturmamız gerekiyor ki zaten eklentimiz, e, S E O eklentimiz bunları bizim yerimize otomatik olarak yapabiliyor arkadaşlar. Bu nedenle ek bir bilgiye ihtiyacımız yok. Tamamen eklenti üzerinden ilerleyebiliyoruz. E, WordPress S E O konusunda bilmemiz gereken temel özellikler bunlar arkadaşlar. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece sitemiz S E O açısından sorunsuz olacaktır.
Ve videonun sonuna geldik. Temel olarak anlattığım adımları uygularsanız WordPress siteniz S E O konusunda arama motorlarına uyumlu hale gelecektir. Benzer videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı paylaşmayı unutmayınız. İlerleyen videolarda istediğiniz bir konu varsa yorumlar şeklinde belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.